Hocam, bir dinleyicimiz bana hediye göndermiş, bir kupa, üzerinde Kabe resmi var, kullanabilir miyim? Yani çay, kahve içebilir miyim? Şimdi kupa deyince, Dünya Kupası mı oynanıyor şimdi? herhalde? Katar'a gittim, o, o değil, bizim o... haberimiz yokken orada şampiyon oldum o, değil. Hem ben öyle anladım. Bardak. <laughs> <laughs> şimdi belli belgeler kupayı bardak olarak kullanıyor. Kupay e ben de, büyükleri var ya bunlar böyle. Latif olsun diye yokuşa sürdüm. Se demek bizden haberiz. Katara gittik, şampiyon <laughs> oldum. Koca bir kupa verdiler. Mesela ikisini de söyleyelim. Öyle bu kupa Üzerindeki Kabe resmi getirdim. Yüksek bir yere koydum. Mahsul yok. Ama Nasıl ki, seccade üzerine Kabe resminiz yapıp, bununla namaz kılmak caiz değil. Su içtiğimiz bardak üzerine de Kabe, cami resmi yapıp, bunu bu şekilde böyle kullanmak caiz değil. Yemek, yemek tabağı da buna dahil o zaman. Yemek tabağı da, kaşık da. Şunu da sorayım, yemek tabaklarının üzerine bazen besmele yazıp, yazıyorlar içine. Uygun değil. Yani besmele çekmeyi hatırlatmak maksadıyla yazıyorlarmış. Maksadın ne olursa olsun. Onun için mesela biz ısrarla diyoruz ki kitap okuyacağız. Çünkü kitaplarda da bunlar yazılmış. Mesela Saadet-i Ebedi'de anlatılırken bu diyor ki kendilerine bizzat hürmet ve saygı gösterilmesi gerekenlerin resmine de saygı ve hürmet göstermek şarttır. Şimdi Kamil'in kendisine saygı gösteriyorsun. E namaz kılıyor. İyi de yere seriyorsun. Yere sermek hakarettir. Senin aynı şekilde maksadın niyetini değiştirmez ki onu. Bir şey yere serildiyse o hakarettir bu tevil götür. Hani bir söz var zırva tevil götürmez diye. Olmaz orada. Zırvalamayalım. Bu hakarettir. Peki Kabe resmi, Kabe resmi asılmaz mı? Asılır. Yani diyelim ki bir tablo yaptın ve da aynı şekilde ne bileyim ben e, bir bez üzerine işledim, Asarsın duvara. Yukarıya asmak, sayı göstermek, hürmet etmek demek. Halı üzerine mesela işlenirse duvara asılabilir. Evet, duvara asılır. Ama yere, yere üzerilmez. hakaret olur. Dolayısıyla Besmele'nin kendisine hürmet etmemiz, saygı göstermemiz gerekir, ayeti kerimeye e, hürmet etmemiz gerekir. Ama efendim ben kaşığa yazdım, yani kaşığı alan işte Besmele'yi görsün de Besmele'yi çeksin diye. Senin bu niyetin kurtarmaz. Senin bu niyetin kurtarmaz. Yani çok özür dilerim, absürt bir misal vereyim de, absürt bir misal hatırıma geldi de. E, mesela bir kadın. İşte genç bir erkek falan hani çok şehvetli ona buna saldırıyor falan. İşte ona buna saldırmasın kimsenin hırsına namusuna şey yapmasın. ben bunun aynı şekilde şehvetini gidereyim diye onunla aynı şekilde beraber olması. Benim niyetim düzgün. Ya bu zinadır. Yaşın başı ne olursa olsun. Bunun adı zinadır. Senin niyetin bilmem neyin falan kurtarmaz burada. Efendim karşılıklı yine zinadır. Zinadır. Bu değişmez ki. Arkadaşımın hatırını kırmamak için ya işte bir duble bende içi verdim falan Arkadaşım kırılmasın Kalp kırmamak lazım ya 70 defa Kabe'yi kırmak Bu kalp kırmak değil arkadaşım ya Nefis kırmak Niye birbirine karıştırıyorsun? Haramdır Allah Teala'nın hatır yok mu? Olur mu Dolayısıyla Besmele-i Şerifi kaşıklara yazmak veya da aynı şekilde tabağa yazmak Yahut da böyle bardaklara Kabe resmi yapmak Besmele yazmak çünkü bunlar bulaşık makinesine de koyuyorsun. Yani tahkir ediyorsun. Aşağı indiriyorsun bunları. Hatta sağ ve şey bile yazıyor. Mesela diyelim ki e, çok sevdiğin kimseler annendir, babandır. Ondan sonra ne bileyim ben kardeşindir, ablandır, dedelerindir. Efendim resmini yap çerçeve eve Caiz değildir buyuruyor. Caiz değildir o şekilde böyle yukarıya asmak. Efendim işte şey yapalım, aşağıya indirelim, belden aşağı koyalım. O da hakaret olur, o da caiz değildir. Yani hem de Hocasının koca, resmini asmak da mı böyle? Hocasının resmi de asmak böyledir. Peki ne olur? Saatte bir ediyor, Hüseyin Hilmi Efendi Rahmetullah Atalya'da buyuruyor ki, albümde saklanır. Albümü koyarsın bir yere. Albümün içerisinde de efendim belden yukarı, işte dolapta bir yer vardı, kitapta oraya koyup koyarsın. Onun mahsul söz konusu değil. Ama asmak caiz değildir. E, ama efendim resmi yerlerde şimdi bazıların hatırına gelebilir. Biz İhlasoğlu deyince geldik de işte Enver öğren Bey'in de resmi var falan. Resmi kuruluş e, buralar. Aynı şekilde yani sahibinin belli olması için asılır. Hmm. Aynı bir e, prosedür var. Kanuni ve hatta mevzuat itibariyle i̇şte, benim bir şey e, var. Değil. Ha, burası ev değil. Yeri. Ama o gördüğünüz salonlarda da namaz kılınmıyor. Yani namaz kılınan yerde asılı değil. Mescitte de yok. Mescitlerde yok. E, kendi odamızda da yok. Yani o söz konusu değil. Hatta bazen mesela arkadaş masasının üzerine Emre abinin resmini koymuş falan. Yani hatırımız geçiyorsa sözümüzü dinleyeceksem müdahale ettiğimiz oluyordu. Yani diyordu mesela yaşça bizden küçük. Abi işte ben Emre abiyi görüyorum falan. Arkadaşım yani Emre abiyi görmek yani şey değil ki. Maksat o değil ki. Emre abinin söyledikleri senin hayatına geçti mi geçmedi mi? Bir şey yaparken aa Emre abiden işitmiştim bu böyle değil şöyle. O zaman hatırlarsın işte. Yoksa resmine baktım hatırladım. Bir şey ifade etmez ki o. Hani geçen naklettik ya. Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi teala aleyhi abiler anlatıyor. Evet işte ben Efendi Hazretlerini yani kitapları Abdülhakim Arvan Hazretlerini kastediyorlar. E, çok seviyorum. Aşığım ben ona. Efendim sevemeyelim ama buyuralar hani ağaca kuşa aşık olmak gibi bir şey bu bunun faydası olmaz. Peki sevgi nedir? Sevgi Seyit Abdülhakim Arvaz Hazretleri buyurduklarını hayatına geçirmek. Yani yemek yerken otururken kalkarken veyahut da onların kitaplarında buyurdukları hatırına gelip de o da çok okumak çok meşgul anlıkla yani sevgi odur. Ha yemek yerken böyle yapıyorlardı yolda giderken böyle yapıyordu. Birisi bir sual sorduğu zaman hemen birden pat diye yok hani Mangalak o öyle değil demiyordu. Yani böyle demiyorlardı. <laughs> e, yani e, birisiyle konuşurken hani onlar ki olamazsan bile hiç olmazsa kendisini frenlersin. Ne oldu o zaman? Hatırlamış olsun. Hatırlamak bu. Çünkü Hüseyin İlmi rahmetullahi aleyh üzerine aynı şekilde altını çizerek geçti. üstünü çizerekmiş mi yasası sonra altını çizerek öğrettiler bize. E, üstüne basa basa buyuruyor ki sevgi eşittir itaattir. Sevgi eşittir itaattir. Ben Resulullah Efendimiz e Aleyhisselatü Vesselam çok seviyorum. Aşığım ben. İtaat ediyor musun? Hayır. Yalan söyledi. Allah-u Teala'yı çok seviyorum ben. allah Teala'nın Teala emirlerini yapmaya yasaklarına saklıyor musun? Hayır. Sevmiyorsun azam arkadaşım. Seven sevdiğini itaat eder. Çünkü e, Seyyid Abdülkim e, Arbaz Abdül -E Abdül -E Hazretleri de öyle buyurmuş. Zaten hocasından alıp naklediyor. Hüseyin Efendi Efendi Rahmetullahi Aleyh. Sevgi itaat demektir. Eğer itaat edersen, varsa itaat ediyorsan, aa bu bunu seviyor. İşte buna kitaplarda fenafiş şey yani hocasının halleriyle sözleriyle fani olmuş demektir. Fena o kötü manasında değil. Bir zamanlar bir dinleyicimiz yayına girmişti. Siz dedi aynı şekilde mektubat mektubat diyorsunuz dedi. Aldım ben onu da okuyorum dedi. O da fena fena diye bir şeyler var dedi. O ne demek falan filan. E, Zamanla konuşuyoruz. Zaman. Ne kadar fena <laughs> şey var. <şimdi. gülüyor> e, fena fil arkadaş, fena fil ihvan diye geçiyor. Fena fil şeyh. Fena de, makamı. Hocası. Tabii. Fena makamı, beka makamı. Anlatıyor e, İmam-ı Rabb'in. E, fena fil Resulullah, fena fil Yani fena yok olmak, fani olmak demektir. Fani olmak. Nerede? Önce hocasında. Fena şey. Tabi hocasında. Yani e, işte sevgi onu gerektirir işte. Ya diyeceksiniz efendim yani bunun en canlı misali yani bizim yani gördüğümüz, gözümüze gördüğümüz Hüseyin İlmefendi Rahmetullahi Teala Ya Mustafa Bey bu saat hayattayken Oturur. Aa bir gün işte falan yere gitmiştik. işte efendi hazretleri diyorlar onlar. Seyyid Abdülhakim Kim talebelerinden bir kısmı efendi baba diyor. Bir kısmı efendi hazretleri diye anlatıyor. Efendi hazretleri işte bir böyle bir kırk bir sandalye vardı. Hemen onu hiç yapmadı. Şey i̇şte ee, işte onun üstüne oturdu. Biz böyle tacip ettik. Yani tabii bir hal. Yani bana olduk niye getirmediniz beni şey yapmadın? falan demediler. Bu tevazuyu gösteriyor. Neyi öğretti orada Seyyid Abdülhakim Kim talebelerine? Hal ile emir marufu yaptı tevazunun kendisini gösterdiler. Yani oturuyor kalkıyor, oturuyor kalkıyor aynı şekilde ben bu yolu bilmiyordum buyuruyor. Ben başka bir yoldan gidiyordum. Ben kendini beğenen, kibirli, ondan sonra böyle dünyalık paralarım, pullarım olsun, arabalarım olsun, villalarım, köşlerim olsun diyen birisiydim. Ben bu yolu tanımıyordum. Hocam kas değiştirdi bana. Bu yol tanıttı. onun için bu yolda elime beş kuruş sondan ondan bilir. E ondan sonra gel abi. Oturuyor Hocamız bir gün aynı şekilde evde böyle dedi. Hocamızla bir gün falan yere gittik orada böyle yaptılar. Hocamızla bir gün falan yere gitmiştik orada böyle dediler. Değil mi? E, ya şimdi e, bu fani olmak yani yok olmak demektir. Hocasının bildirdiğiyle. E, efendim o gerçekten hocaysa ama. Gerçekten şeyhse. Bugün sahtekarları var. Onda fani olmak değil. E, çok özür dilerim de yakalandıydı. E, böyle şeyde bu Marmara bölgesinde Bursa taraflarından bir yerde yakalandı. Şeyh diye. Ee, yani adi herifin biri. Şeyhlikte hocalıkta falan alakası yok. Çok özür dilerim, tezih ederim de, müritlerini düzüyormuş. Adam açıkça bir de diyor ki, benim şeyhim de diyor, beni düzdüydü falan. E, ya şimdi, <laughs> bunda fani olursan, zani olursun. Luti kavminin aynı şekilde yaptığı işi yapmış olursun. Pis bir iş yapmış olursun. Ya allah Teala muhafaza buyurur. Cüssel istismar yani. Evet. Dolayısıyla, dolayısıyla bunları da, e, bunları da e, öğrenebilmek, bilebilmek için de kitap okumak şart. Kitap okursan, o zaman aynı şekilde bunlar düzelir mi? Elbette ki düzelir. E, şimdi tazimi bir emrillah ve şefakat ile neye tazim edeceksin? Bir de e, Mızraklı mızrak işte bu İslam ahlak kitabının ilk bölümü ahlak kısmını anlatıyor. İkincisi mızraklı ilmi hali, üçüncüsü de üçe türlü isam Bu kitap, <laughs> ya sadece çok kalın okuyamam desem bile, bunu bile okusan sana yetiyor. Bunu bile okuyup hayatına geçirmiş olsa sana yetiyor. Ee, Süleyman Mücez Hazretleri 360 tane hadis-i şerif, 1000 tane edep, adab, bilmem ne kadar ne o kitabın içerisine sığdırmış. Küçük ama hacmi bunlara sığdırmış. E seni yatağından bir kaldırıyor. Yatağından kalkarken sağ tarafından kalk şunu oku. elaya girmeden önce bunu oku. Hele fazla eğlenme. Elbiseni giyerken e, ayakta giyme. Oturarak giy. E işte sağdan başla. Evden çıkarken bunu oku. Şöyle niyet et hepsini. E hayatına geçiriyor bu. E ondan sonra da yazıyor. Çarşıya girince bunu oku. Pazara girince bunu oku. Yolda giderken bunu oku. Her <laughs> ben onu okuyordum. Her şeylik önemliydi. Allah Allah bu zat bizi hiç konuşturmayacak. <laughs> <laughs> fırsat var mı? fırsat. yok. Tabii fırsat yok. Ne oldu? Seni korudu. Nereye götürüyor? Cennete. Eğer onu hayatına geçirirsen. Efendim oturduğun yerde bunlar hiçbirisini şey yapmıyorsun. Ben o kitapları çok seviyorum ya. İnşallah biz de cennete gireriz. Okudun mu okumuyorsun. Hayatına geçti mi geçmiyorsun. Avucunu yalarsın artık Çünkü okuyan, namaz kılan veyahut ibadetten mahşer günü belli işaretler olacakmış. Kitaplar öyle yazıyor. Nasıl efendim falan. Ya şimdi Türkiye'de bile ayı çekti, bunu anlamakta zor çekmesi ve misal veriyorduk daha önce de veriyorduk. Mesela şimdi bizim ordumuz var değil mi? Bunun karacısı var, havacısı var, denizcisi var değil mi? Elbiseleri ve şeyleri bile değişik ya rütbeleri bile değişik. Denizcinin ki, havacının ki, karacının ki, hepsi değişik. Adamlar bir mesela gördüğü zaman biz hepsini bilemiyoruz da biz hepsini bir hemen görüyor. Bu diyor binbaşı, bu yarbay diyor, bu albay, bu işte tuğ genel, bu tüm genel. Ben karıştırıyorum tuğ, tüm neyse de ama onlar biliyorlar. Aa diyor bu karacı, bu işte bilmem ne sınıfından. Çünkü orada bir işaret var, o onu biliyor. Yani maşallah, sen insan olarak böyle bir tasvipte bulunmuşsun da Allah adına buna kılmış belli ha bu oruç tutmuş bu aynı şekilde haramdan sakınmış patır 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 patır. İşaret mi olacak öyle? Tabii, belli olacak buyuruyor. Yani orada efendim ben beş vakit namaz kılıyordum kaza borcum bile yok oruçlarımın hepsini tuttum falan yalan söyleme diyorlar hiç işaret yok. <gülüyor> yok. <gülüyor> Amel ya. defterini de açıverecekler ne ha diyecekler ha. Hayatında böyle bir şey yok. Eline verilen kitabı da okumamış. Eline verilen kitap da okumamış. ondan sonra da ben çok seviyorum falan filan kurtulacağını bekliyor. Olmaz öyle şey. Olmaz öyle şey. Yani bir söz var Mustafa abi. Ne kadar ekmek o kadar köfte diyorlar ya. Aynen. <gülüyor> Aynen. <gülüyor> öyle ya. Yani. Şaşmaz yani. Peki hocam ikinci bölümde devam edeceğiz. Efendim birinci bölümdeki ilk dinleyicimiz... Ee... Zaman dedi Eltim dedi herhalde bir kabir yeri vermişler galiba. Evet. Ee, sonra dedi işte e, ya işte burayı biraz hani ben yani akrabadan falan radayı çekti gelmesi için genişletip bir şey yapsak lahat yapsak falan. Ben dedi yaptırdım dedi. Bunların hepsini yaptırdım dedi. Yani şimdi dedi gönlüm dedi razı o şey değil dedi yani yani yaptırdık ettik de beni oraya defnederlerse acaba gönülsüz mü olur falan diye efendim yaptırmıştır yaptırdığında bildirdikten sonra ona bir şey demiyorsa mesele olmuş demektir biter yani efendim e, dinleyicimizin diğer bir e, sualin e, akşam azından sonra e, kılınan e, evabin namazı efendim mesela akşamın sünneti iki rekattır onu dört rekat olarak da kılabilir Evabine de niyette bilir kaza borcu yoksa? Yok efendim ben onu ilk kaza kılan akşam namazı diye üç rekat kılıyorum. Arkasına da evvabin kılıyorum. Ona da kaza niyet ediyorum. Vakti varsa kılsın. Ol mahsur yok. Dört rekat kılar, altı rekat kılar, altı rekata e kadar buyuruyor evvabin i̇ki İki iki sabah namazının kazasını niyet ederek kılar. Efendim onu da kıldıktan sonra dua etsem olur mu? Olur tabii. E peki bazıları yok efendim ben aynı şekilde duayı yapıyorum sonra gelip kılıyorum. O da olur mu? O da olur. İkisi de olur. Bir mahsus söz konusu değil. E, dinleyicimiz dedi ki işrak namazından sonra hemen şeyi e, duha namazını kılabilir miyiz? Şimdi kitaplarda e, işrak vakti yani o mekruf vakit çıkınca mekruf vakit çıkınca başlayıp öğleye yarım saat kalana kadar ki olan zaman dilime, bazı kitaplarda Doha vakti diyor. Bazı kitaplarda bunu ayırıyor. O e, mekruh vakit bitip, mesela şu anda e, Türkiye takviminde bir Aralık, İstanbul için söylüyorum, İşrak 8.56 yani güneş doğduktan sonra o mekruh vakit çıktı. Yaklaşık bir saat. Ha, yaklaşık hemen hemen. E, 56, 8.56 ee, işte bir bir buçuk saatlik bir zaman dilimidir diyor şey. İşrak vakti. Kitaplarda yani sekiz 8.56, 9.56, 10.30'a 10. kadar olan bir zaman dilimi. Diyelim ki 10.30 buçuk civarında bu işrak namazı kıldı. Onu kıldıktan sonra baktı ki bu zaman dilimi de geçmiş. Hemen arkasına duayı kılabilir. E, peki efendim peş peşe kılsak biz bunu ayrımı yapmadan da kılsak olur mu? E, yani orası artık namaz kılması e, memnun, yani men edilmiş vakit değil artık. Kılınabilir mi? Kılınabilir. Evet. Efendim gelelim e, diğer dinleyicimizin sualine. Ben de dikişe başlayacağım dedi. Nelere dikkat etmem lazım? Efendim her şeyde, her mesleği icra ederken haram işlememeli. Ama bu hassas bir konu. E, mesela dedi kışafban diktirecekler de kadınlar aldı. Diksim. Yani şununla mesul değil o. Sen bunu nerede giyeceksin, nasıl giyeceksin? Sokakta mı giyeceksin, evde mi giyeceksin? O seni ilgilendirmez. Pijama niyetine mi geçecek, giyeceksin? giyecek? Giyer, onun mahsulü söz konusu olmaz. Efendim işte kısa kollu bluz diktirdi. Evinde giyecektir. Sen dışarıda mı giyeceksin, içeride mi giyeceksin? Onu, o seni ilgilendirmez. O seni ilgilendirmez. Dikebilir mi bunları? Dikebilir. Hanım olur mu? Olmaz. allah Teala yer ve yardımcısı olsun. Onun da bizim de etmesinde efendim. Gelenin son dinleyicimizin tek bir suali vardı. İşte bu dedi yakınımızın suali. Bunlar yedi kardeşleri. Birisi daha önce vefat etmiş. Şimdi birisi daha önce vefat etmiş de babalarının mirasını anneler hayatta babalar vefat etmiş. Bu kardeşleri babalarından sonra mı önce vefat etmiş? Önemli mi? Yok. Niye? Babadan sonra vefat ettiyse o mirasçı. Baba vefat etmeden önce bu kardeş vefat etmiş, a vefat etmiş. Baba sonra vefat etmiş. Mirasçı değil mi? Ha? o zaman mirasçı olmuyor mu? Ee, baba sonra vefat ettiyse mirasçı değil. Ama baba önce vefat etmiş. Kardeş sonra vefat etmiş. Miras da taksim edilmemiş. Taksim edilmeden de kardeşim birisi vefat etmiş. Babanın mirasında bunun payı var. Onun payı ayrılacak. Payı ta etti artık. Etti. peki payı ayrılacak. E peki, ta, e, e, peki e, çoluk çocuğu kimsesi de yok. Ha kardeşler ve annesi e, kalmış geride. O kardeşler ve annesi onu kendi tekrar pay edecekler. Kitapta da öyle anlatılıyor çünkü o onun hakkıydı. O onun Yok efendim babamdan önce vefat etti. O zaman problem yok. O zaman geriye altı kardeş, iki erkek, iki e, dört kız, bir de anne. Anne sekizde bir alır. Geri kalanı da ikişer hisse. Erkek kardeşler birer hisse de kız, kardeş. kız kardeşler alır. E, i̇ki, iki iki dört dört orası sekiz sekizde birin de anne alacak o kadar yani sekiz bir daha var. Anne saracak. Yani taksim böyle olacak. Peki bunu gerçekleştirebilirler mi? Şimdi artık e, devlet bu konuda e, daha önce kadrosuna geçiyor bilmem ne yapıyor falan filan. Her şeyi tescilledi. Ve bilgisayarla de yükledi. Olay sistemiyle. Osman'ın öldü. Top diye zaten e devletten senin üzerinde ne var hepsi belli devlet kendisi tırak diye taksim ediyor. Tırak diye taksim ediyor. Ancak karşılıklı olarak işte senin hakkın mesela erkek çocukların burada hakkı geçecek. Onlar ya helal edecekler veyahut da kızlar onlardan helallik isteyecekler ya da üç beş kuruş verip gönüllerini alacaklar. O kadar. Başka bir şey başka bir şey yapamazlar. Çünkü devlet bunları yer yarıya böler. Yer Yarı yarıya böler. E, hatta Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi teala bu kuleli de e, kendileri kimya muamil, muam e, orada talebelerini alamışlar. İşte Emen abilerin emsalleri onları alamışlar. Karşı buyurmuşlar. Evet İslamiyet'in bildirmiş olduğu ferahiz taksim böyledir. Allah Teala böyle bildirmiştir. Babanız vefat ettiğinde kız kardeşin falan varsa işte şeriatın dinin emri böyledir falan demeyin. Çünkü ahir zamandayız menfaati olunca dinin emri memri dinlemiyor. Beni ilgilendirmez orada kanun sorumlu dey veriyor. Böyle dediği an imanı gider buymuşlar. Benim Öyle. hakkım dediği an. Ha, imanı gider. Ee, dolayısıyla siz fedakarlık edin erkek evlat olarak. Ve konuyu bilen biri olarak. Ha, tabii konuyu biliyorsun. Onların imanı gitmemesi için siz fedakarlık edin ben hakkımdan aynı şekilde fedakarlık ettim tamam dedi yarı yarıya tamam sen onla belki hatırlarına bile gelmez hakkını helal et diye sen helal ettim de bitti sen helal ettim de ve bitti aksi halde öbür türlü yani Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh şimdi insanlar pamuk ipliğiyle bağlı böyle deyiverirse imanı gider vermişler bir dinleyicimiz diyor ki ee, bir network pazarlaması yapıyorum kendimize üyeler buluyoruz bu üyelerin satışlarından veya siparişlerinden bize de prim yazılıyor. Bu primi almak caiz mi? Üye yapmadan satış yapmak uygun olur mu? Şimdi bu Sabi daha daha önce ihlasla da öyle bir şey yapıldıydı. Onlar sistemi diyorlar ya. Ee, şimdi orada bunu ismar edip millet tokatlayanlar da oldu. Buna benzer sistemlerle. Tokatlayanlar da oldu. Ve şimdi sen gidersen anlatırsın. Böyle bir durum var dersin. Ben seni üye yapacak olursam senin aldığın şeyden bana da pay verecekler. Sen yaparsın sana da pay verecekler. Ha o gönül sahasıyla alışveriş yaparsa oradan alacağı payın bu mahsul söz konusu olmaz. Veya aynı şekilde diyelim ki doğrudan doğruya şirket buna dedi ki yani üye yapmadan da malı satabilirsin dedi. Satabilir. Mesela senin elmalıktaki elmaları getirdin. Ben dedim ki ben dedim ki ben müşteriler var. Sen bana toptan aynı şekilde verdin. Şu fiyat dedim. Gittim ben de karını koydum sattım mesela. Ne güzel de para kazandım. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Ben tamam. alıştım çünkü şey Aslı yok yaylasında. Senin de Aslı yok elmalıklardan elmalıklar. Aslı yok kimselere sattım. Aslı yok paraların cebine indirdim. Hoşuna gidiyor tabii. faydamız <laughs> <laughs> olsun Osman Hoca. <laughs> Dolayısıyla, e, dolayısıyla e, yani burada e, herhangi bir problem söz konusu olmaz. Dinimiz neyi ne diyor? Dinimiz aldatmayı men ediyor. Mesela hadi şehirde de bildiriliyor. E, daha önce şimdi haberleşme falan olmadığı için e, mesela köyde ekiyor, biçiyor falan ama e, şehirlik fiyatını bilmiyor. Hani o şehire girmeden yolda karşılayıp da işte yumurta işte zaten pazarda e, işte 80 kuruş falan. Ben sana ayağına geldim 75 kuruşa veriver. Al 250 kuruş mesela. Veya da iki de bir, üç neyse. Yalan söylüyor. Yalan söylüyor. O uygun değil. Ha şöyle yapabilirsin. Pazarda sen bunu bir liraya satabilirsin. Ama 2 saat, üç saat, 5 saat bekleyeceğim. Ben sana toptan aynı şekilde 80 kuruş vereyim. Kabul edersin. Ama söyledim pazardaki fiyatı. Aldatmadım. Bunda problem yok. Adam düşünür. Ya der benim zaten köyde yapacak işlerim falan var. Akşama kadar beklemektense hazır böyle müşteri buldum satıveririm falan. Şey de oluyor mesela. Mesela siz de beylik düzünde Ben de beylik düzünde oturuyorum. Adam gitti mesela diyelim ki yeni kapıda. İstanbul dışındakine belki bilmez yeni kapının da ne kadar var? 60 kilometre var herhalde değil mi? Hemen. yuvarlak yuvarlık hesap yani, 50 kilometre. Yani, 50 diyelim. Şimdi adam oradan mesela, bir, de, bir de, trafik var Ha, kalem almış getirmiş. Satıyor. Kaç lira diyor? 10 lira diyor mesela. Ya 10 lira eder mi falan? Kaç aldım bunu? Anladım ki arkadaş ben bunu yeni kapıdan 1 lira aldım. Tamam. Buraya getirdim 10 liraya satıyorum. Ben kimseyi aldatmıyorum. Ha ben şimdi düşünürüm. Ya diyorum bir kalem için ben yeni kapıya gitsem kaç para öderim Yani otobüste metrobüste gitsen bile. <laughs> yani orada gitsen bile bir de ne kadar zamanımı alır. Hastalar yüzünden pahalıya mal pahalı olur değil mi? Hastalar yüzünden pahalıya mal pahalı olur. Dolayısıyla ha görürüz adam Ha seni yolun düştü yeni kapıya. Ha gidersin o zaman alırsın. Ya ben iki gün sonra oraya uğrayacağım dersin almazsın. Tercih sana ait. Ama yalan söylememeli. Ya zaten arkadaş ben dokuz lira işte on kuruşa aldım bunu işte bir seksen kuruşa mazot parası bir ne parası falan işte. Yalan söylüyorsun o zaman. Aldatıyorsun kandırıyorsun. Bir gün yalan mı açığa çıkar. Hani eee bir söz var. O laf olsun diye söylenmemiş. Yalancının numun yasıya kadar. Yani belli bir vakti var. Sen istesin de istemesin de o yalan çıkar meydana. Hocam, aralık ayına girdik yılın son Dolayısıyla bu ayın sonunda yılbaşı var. Şimdi bu tür sorular geçen senelerde geldiği için şimdiden ben sorayım bazı firmalarda bunu yurt dışındaki dinleyicilerimiz de soruyorlar e, hediyeleşme var işte ya da patron işte bir sepet hazırlıyor bir kutu hazırlıyor falan işte bunu dağıtıyor onun içerisinde helal şeyler var mesela atıyorum çikolata var ne bileyim hurma falan da koyuyorlar ama içki de var bunlar alınır mı? alınır içki de dökülür kurmalar yenir hurmalar yenir <gülüyor> <gülüyor> alınır alınır, alınır. alınır. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. Biz teşekkür ederiz Sevgili dinleyicilerimiz bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidir. Hoşçakalın. İslam ve Toplum İhlas Vakfı İslam ve Toplum programını sundu.